Arkayı bağlayın.
Hakan Kaptan'la, Hakan Terzi Kaptan'la vira bismillah deyip açılıyoruz artık. Bugünkü balık avımıza başlıyoruz, yavaş yavaş açılıyoruz. Şu anda bir çay demlemiş Hakan Kaptanım sağ olsun. Sabah çayımızı içip sonra avlanma yerimize vardığımızda inşallah bereketli bir gün geçirip güzel av dileğiyle hayırlısı bakalım.
Bir daha demle.
Av, av yapacağımız bölgeye ilerleyişimiz devam ediyor. Bu arada size gün ağrıyor, yavaş yavaş etrafı göstereyim. Hadi bakalım ilk balık ne? Hoppa. Maşallah. Evet. Çek bakalım neymiş, merak ettim.
Dur bakayım. Kaçtı mı bu?
Yok mu?
Var.
Yavaş yavaş çek bakalım. Oh, neymiş o?
Karagöz.
Karagöz mü geldi? Koçum benim. Bakayım, kaldır havaya bir. Oh.
Karşılık da veriyor.
Hadi bakalım neymiş o karşılık veriyormuş, merak ettim.
Vay hain vay. Karşılık da veriyor.
Merak ettim bakayım neymiş karşılık veren. Oh be aslanım benim be.
Karagöz be ya.
Maşallah. Oh.
Bayağı bir şey yapıyor.
Hadi bir çupra gelsin bari de bir şefte yapalım ya. Hakan Terzi Kaptan'la bir çupra yapalım. Bir şefte yapalım.
Oo güzel güzel.
Ya ne güzel ya sen de o.
Ya sen ne güzel. Aynayı verince ben de güzel zannettim.
Neymiş o? Bakayım.
İzmarit abi.
İzmarit mi geldi?
Ve bu da buradan girdiğinden sıkıntı.
Bak çekeceğim abi.
Bakalım bir şansımızı deneyelim. Ne gelecek bahtımıza. Güzel basıyor çünkü, bakalım. Kalama sesi de yapıyorum. Bakalım.
Yok, kalama sesi değil o. Oo.
Oo, neymiş o?
İzmarit.
İzmarit ama büyük gene, fena değil.
Ama rüzgar bir çevirsin. Abi. Az şey dönse gidiyor.
Aynen görmeyecek seni.
Hava az şey balık çevirse ben de çay.
Şöyle dört.
Az şey çevirsin. Sabahtan ortalayacağız sabahtan.
Güzel bir izmarit.
Hadi bakalım. Çupra mı aldın, ne aldın görelim. Basıyor güzel, bakalım.
Çok güzel basıyor.
Ağır ağır çek de görelim.
Mercan.
Of koçum benim be.
Oh koçum benim.
Bakayım şuna bir bakayım.
Maşallah.
Uh be, işte bu.
Maşallah.
Helal.
Hadi rast gelsin dostlarım.
Çek bakalım neymiş. Merak ettim. İyi basıyor. Kaptan Hakan Terzi. İlklerin yaşandığı teknedeyiz. Neymiş o?
Yanından yakalamış izmariti.
He, hizmet mi yani? Çok güzel basıyor bu, büyük.
Bunu da bekliyorum ben.
Uf. Of of of. Şahane.
Ayna geldi.
Şahane.
Ayna geldi.
Çupra.
Çupra.
Şahane basıyor.
O büyük ha.
Çok güzel Çağlayan abi.
Hadi bakayım. Çektin mi?
Çekti. Asıl asıl içeri, asıl içeri. Al abi içeri. Çok güzel.
Bunu kaçırma. Uf.
Kaldır bakayım bir. Kaldır bakayım, balığı görelim bir. Abi kuyruğundan değil.
Neresinden tutacağız kuyruğundan değil. <laughs> Şu anda yer değiştiriyoruz. Balık zayıfladı.
Yer değiştirdiğimiz için herkes teknolojiyi bekliyor. İlkleri yaşatan Hakan Terzi ile birlikteyiz kaptan. Didim, Didim tarafında Kazıklı bölgesindeyiz.
Neyi vurdu? Ne? Araba mı? He.
Ne geliyormuş bakalım ya?
<laughs> İyi tamam o zaman. Tamam. Ça şeyde Hakan Hakan'ın Facebook'una bak.
Oo, mercan geldi.
Ça Çağlayan'a Çağlayan'a güzel şey aldı.
Evet Çağlayan abi.
Çipura çekiyoruz. Şöyle suya doğru tut da değerli takipçiler heyecanı yaşasın. Güzel basıyor. Kesin çipura. Mercan da olabilir ama çipura vuruşu gibi yapıyor.
Balık olsun da.
Köpek balığı çıkmasın.
Kamışın ucuna bakıyoruz.
Ayna yapmadım da.
Geldi. Helal sana, çupraya bak. Çağlan abi.
Nasıl gidiyor?
Helal sana.
Nasıl ama?
Aynen.
Mercan. Çok büyük değil ama.
Mercan karagöz, karagöz.
Karagöz mü? Oo, tabak tabak tabak.
Oh, Güzel.
Tabak.
Oh.
Var abi, balık var.
Yeni gördük. Daha çekelim şöyle bu.
Hazırlayalım abi.
Bakalım ne geliyor.
Kalaması da geliyor yalnız ha.
Evet, alttan biri takıyor bunun balıkları. Kamış basıyor ama yapacak bir şey yok. Bak tıs tıslıyor çekerken.
Çayı da içtirmedi ya.
Evet, aynayı verdi.
Aynayı verdi.
Kaçmasa bari.
Yavaş çek, kaçmaz.
Tam oturtturamadım çünkü ağzına.
Ah. Bak koçum benim be. Neymiş bu?
Hadi rast gelsin bakalım abi.
Bu da ha, çupra mı bu? Dans edince yakalayamıyoruz ne olduğunu. Oo, şöyle bir for, poz ver bakayım ya. Maşallah. Vay vay vay. Hakan Terzi farkıyla diyelim. Hakan Kaptan'la ilkleri yaşarsınız.
Evet, Çağlan abi yine çekiyor.
Getirsin boynuna.
Bugün Pusula Çağlayan kanalımız için güzel bir av yapıyoruz. Bereketli av geçiyor. Beğeni like atmayı unutmayın.
Ayna gelmedi daha. Kamışı çekelim.
Kimse o kafanı çıkar da yüzünü görelim.
Neredesin? Bak buraya buraya.
Çok güzel basıyor burası.
Ben yukarıdayım abi, bana seslenin.
Benimki nasıl Hakan?
Çıkıyor bak şu anda basıyor. Güzel bir şey geliyor gene. Oh maşallah maşallah. Oh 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 oh. Şöyle bir
Aa, birinin oltayı da alıp geldik ha.
şöyle bir şöyle bir oh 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 oh.
Birinin oltayı da aldık ama kimin?
Hemen çekelim şöyle.
Dur, bir dakika dur.
Mehmet Bey'in
Hakan Burada.
çupra.
Ya or orada çekmeseniz. Şimdi atlar
Kaçmaz kaçmaz.
Atlayacak şimdi denize, kaçıracağınız kocaman balığı.
Kim? Atarım atlarım ki aşağı.
Eyvallah, sağ olasın.
Oh. Benle rekabet ede ede yakaladın aynısını bir tane. Hadi bakalım.
Ne geliyor?
Basıyor basıyor çek.
Çupra.
Çupra geliyor.
Ama
Evet. Mercan geldi.
Oo, Mercan geldi.
Çek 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 çek.
Mercan geldi maşallah.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Daha da ucunda. Daha da karşılık veriyor.
Neymiş bakalım, bu iyi basıyor.
Ufak gibi geldi ama.
Bir bakalım bir ayna yapsın görelim. Hı, yine mercan geldi koçum. Maşallah. Oh, aslanım benim.
Bu sefer da geliyor.
Hadi bakalım.
Of of of.
Hakan Kaptan farklıydı. Hakan Terzi.
Aman dikkat et.
Oh, karagöz geldi.
Karagöz mü?
Oh,
Oo, çok güzel bebeğim.
Bir fotoğrafını görelim şöyle bir. Hemen toplayın araya. Büyüklüğünü bir görelim. Ha. Güzel basıyor ya, bakalım ne geliyor. Mercan geldi gene. Yavaş. Yavaş bir göreyim, göreyim.
Çek.
Helal sana Mercan. Nerede ayna?
Benim balıksa sen yakın.
Aha, evet.
Sana geç.
Evet abi.
Aynayı görelim. Mercan.
Mercan geldi yine ya.
Sen bugün mercancı oldun ha.
Ben mercancı oldum bugün ya.
Bugün mercan.
Yar mercanlar mercanlar oldu. Bakayım şunun büyüklüğüne bir görelim şöyle bir.
Şöyle bir dakika abi. Şöyle kaldırayım.
Balık, balık sever takipçilerimiz görsün maşallah.
Abi çok güzel balık var.
Aman.
Of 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 Çok güzel.
Of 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 yavrum benim. Kofana mı?
Abi hemen al içeriye, kopmak üzere bak.
He? Kofana mı?
Hmm.
Neresinden yakaladım ben maşallah be.
Çok güzel, çok güzel balık.
Yakaladık bir yerden de.
Dur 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 dur. Abi bilmiyorum ama fena mücadele ediyor.
Yok be. Güzel balık o.
Kalama açık, kap kapatsan geçiyor.
Aa, Çağlar abi çekiyor video.
Aha gitti. Yok, geliyor. Aha yukarı yüzüyor. Abi kepçeyi alsanıza biriniz ya.
Yok yok, çupra değil ya. Değil. Vallahi yerden kaldırdım ama şu an yukarı doğru yüzüyor.
Akya makya olmasın?
Vallahi çözemedim, yine ağırlaştı.
Büyük akyalar oluyor ya.
Abi. İnan ben de çözemedim.
Dursun bırak ya.
Sar sar yavaş yavaş geliyor.
İnşallah çekersiniz o balığı da.
Az kaldı ya bayağı.
Risk varsa biz girip alalım.
Heh, geldi.
Geliyor geliyor.
Dalalım mı diyorsun?
Tabii tabii.
Abi dönüyor. Dönüyor. Bu ne ya?
Geliyor geliyor.
Oo geldi.
Yok ya, Vatos mu bu ya?
Vatoz mu?
He ya.
Alayım mı?
Vay.
Benim oltayı da çekti. Benim oltayı alıverim oradan.
Şeker bir vatoz yakaladık.
Yenili vatoz.
Çubukla dur, bununla dur, tam kuyruğunu.
Ben böyle işte.
Kuyruğuna bas. Kuyruğuna bas.
Bıraktı ya.
Yo, bırakmamış, bırakmamış.
Bırakmadı, bırakmadı. O çupra geliyor.
Çek çek çek.
Çupra geliyor evet.
Mercan.
Geldi mercan.
Mercan ama sen bugün ne mercan çektin be.
Oh koçum benim.
Bakayım şimdi büyüklüğüne.
Vallahi ne mercan çektim ben bugün ha.
Tabii kaçıncı bu?
Altıncı falan olması lazım.
Çekiyor mu?
Gel yavrum.
Mercan.
Mercan geldi yine.
Allah Allah. Bugün ne kadar çok mercan geldi sana ya maşallah ya.
Hoppa.
Büyük.
Bebeğim dediğim anda.
Kaldır bakayım bir şöyle. Hemen bir avkalama bir bakalım. Oh.
Evet.
Kopaz değildir herhalde. Bana mercan gibi geldi ama bakalım.
Aynayı göremedik. Geldi.
Ha, İzmarit geldi ya.
İzmarit.
Of of. Çok oynadı bir şey zannettik.
Hakan hiç yerinden bile kalkmadı.
Ben kalkmıyorsam bil ki o balık güzel bir şey değil.
Yavaş geldi. Çupra mı geldi gene? Yok. Gene İzmarit. Bakalım bu sefer ne buldu? İkiniz de çekin bakalım. Aynaya ne geldi?
Yok bende ufak ya.
Kopaz mı geldi?
Vallahi yoruldum.
Yok, erkek mercan gelmiş.
Mehmet abi çekersin ya, yavaş yavaş asıl.
Koptu mu lan?
Kopmadı ya.
Hayır hayır, devam et.
Gürkan onun üstüne bir baksana. Şeyini biraz sıkıver olmazsa.
Kaçmam, kaçmam. Devam, devam, var, var.
Abi yavaş yavaş çek ama bak.
Ha?
Kopartma, yavaş yavaş çek.
Bak, bak benim
Az aşağı sal, sonra misineyi bütün çek.
yavaş yavaş kaldıra kaldıra.
Heh.
Kaldıra kaldıra.
Aşağı, aşağı saldı da sar.
Başa sal, sar.
Tamam kaldır şimdi ha.
Yavaş yavaş. Yukarı kaldırırken yavaş kaldır abi, kopartır bak.
Tamam, mobil oyun gibi oldun ha.
Ha, ayna verdi, tamam. Güzel bir şey. Verdi mi ayna? Verdi ayna.
Evet. Vatoz o da ya. Vatoz o da.
O da vatoz.
Hay.
O da mı vatoz?
He.
Yakaladık bütün vatozların hepsini.
Ayna verdi, ayna verdi vatoz.
Aynen <laughs> vatoz zaten.
Evet, Hakan Kaptan yine e, tehlikeli olan bu vatozu dikkatli bir şekilde iğnesinden kurtarıp tekrar denize yaşam alanlarına bırakıyoruz. Daha öncekinde bıraktık. Doğaya saygı duymak lazım. Bereketli avlar yapmak için gerekmeyen avları da geri bırakmak lazım ki doğa yeniden bize güzel nimetler sunmaya devam etsin.
Hadi eyvallah.
Kucağına yaslayacağım. Hakan Terzi Kaptan'la bugünkü balık avımız sona erdi. Artık kıyıya dönüyoruz. Siz de Didim tarafında Kazıklı bölgesinde avlanmak isterseniz Hakan Terzi, Hakan Kaptan'la buluşup onunla bu ava siz de çıkabilirsiniz. Beğeni like atmayı unutmayın. Abone olmayan takipçilerimiz abone olsun. Eşine dostuna öneride bulunsun. Yeni avlarda değişik içeriklerde buluşmak dileğiyle. Sevgiyle, sağlıkla kalın. Hoşça kalın Pusula Çağlayan ailesi.